Her el başka bir hesap boostlaması nasıl peki? Ya.
Bu ne?
Amına koyayım. Ya 50 falan vurmuş bir de. Yazık ya, gerçekten yazık.
Ha bu şey mi? Lovilo ile girip şey yapma mı? Hesap muhabbetin 5 girip.
Hayır oğlum, Lovelo değil lan. Adam hileye boostlatıyor. Her oyun farklı biri boostluyor zaten. Bak banlanıyor çünkü kanka. Koşa koşa duvardan vuruyor herhalde herkesi, anladın mı? Banlanıyor, yeni hesapla geliyor. Banlanıyor, yeni hesapla geliyor. Sürekli çocuğu boostluyor. Nasıl?
Bu ne kanka?
Çok iyi değil mi?
Çok iyiymiş ya, helal olsun.
Yarın öbür gün yayın açar bu Road to Radiant diye.
<laughs> Ya yarın öbür gün maçımıza gelecek kanka asıl.
<laughs> Ay. Aga ya yazık. Çocuk pasta. Yemem seni ben.